Sevenler, sevilenler için çiçeklerim var. Mis kokulu güllerim var. Çiçekçi, güzel çiçeklerim var. Sevenler, sevilenler için. Mis kokulu güllerim var. Çiçekçi, güzel güllerim var aşıklar için.
O zaman benim mutlaka gül almam gerek. Bakar mısınız?
Buyurun efendim.
Gül istiyorum. Bir tek gül. O elinizdekini verir misiniz?
Peki beyefendi.
Beyefendi mi? Kim? Ben mi? Ah! <laughs>
Müsaade edin ben takayım.
Tak.
Ah, ne yapıyorsunuz? Çok bu para.
Hayır, az bile. Hayatımda aldığım en kıymetli, en güzel gül bu.
Teşekkür ederim. Çiçeklerim var. Sevenler, sevilenler için. Çiçeklerim var. Güzel güllerim var. Mis kokulu güllerim var. Sevenler, sevilenler için. Çiçeklerim var. Çiçekçi, güzel güllerim var. Sevenler, sevilenler için.
Ah!
Merhaba Hülya abla.
Merhaba Hülya abla.
Merhaba çocuklar.
Hadi tut Ayşe, hadi. Hadi sen tut hadi bakayım.
Ay dur. Aa, iyi tutamadı.
Hoş geldin yavrum.
Hoş bulduk babaanne.
Sana çay demledim güzel kızım.
Ellerine sağlık. Beni özledin mi bakayım? Neler söylüyorsun anlamıyorum ama sesinden mutlu olduğun belli. Keşke ben de senin gibi görebilseydim.
Merhaba Hülya.
Merhaba.
Nilgün, geç kalıyoruz.
Geldim Semih, geldim. Merhaba.
Merhaba Hülya.
Merhaba, nereye çocuklar?
Sinemaya.
Dönünce bana filmi anlatır mısın?
Tabii. Hoşça kal.
Eyvallah.
Güle güle, iyi eğlenceler.
Ha? Ah bu iyi ıhlamur. Bana bunu yapmayacaktın Lütfiye.
Selamün aleyküm.
Aleykümselam.
Oh.
Ha.
<laughs>
Evet. Şurayı sıkıca. Yok olmadı be.
Bağlayamadın mı? Dur sana yardım edeyim.
Ay yaşa, sıkıca düğümle şunu gözünü seveyim. Sıkıca.
Sorması ayıp olmasın ama sen bu ipi niye ağaca bağlamak istiyorsun?
Çamaşır sermek için.
Bugün çamaşır günün mü?
Kendimi asmak için arkadaş.
Niye? Sen çamaşır mısın?
Anlamadın mı be adam? Ölmek istiyorum, ölmek.
Ha iyi. Ne? Ölmek mi istiyorsun? Yapma be. Yahu sen deli misin? Bu zamanda ölünür mü?
Peki ne yapayım?
Sürün.
Hayır, ölmek istiyorum.
Niye ölmek istiyorsun?
Karım beni terk etti.
Desene bugün senin bayram günün. Sevin be, kurtuldun, hürsün.
Yok, ben Lütfiyesiz yaşayamam. Ölmek istiyorum, ölmek.
Yapma ya. Yaşamak çok güzel. Bak, yarın yepyeni bir gün olacak. Güneş gene doğacak. Kuşlar, horozlar ötecek. Tavuklar yumurtlayacak. İnekler mö diye bağıracak. Değil mi?
<laughs> Haklısın galiba.
<laughs> Bak, Allah baba da senin ölmeni istemiyor. Ya, kızıyor.
Yaşayacağım, evet yaşayacağım. Sağ ol arkadaş, hayatımı kurtardın.
Kısa kes, ahmak ıslatan başladı, kaçalım.
<laughs> Sen benim en iyi dostum, en yakın arkadaşımsın.
Hadi.
Gel seni bir öpeyim. Hadi yürü gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Evime.
Hadi.